Uf, kanka benim telefonum bozuldu. Oyun oynarken ekranı gitti bir anda ya. Of, ne yapacağım? Kanka sen merak etme, o iş bende ya. Benden sorulur o işler. Ha, sen biliyorsan yapsana şunu kanka. Ver kanka yapayım. Sen burada beni bekle, ben gidip geliyorum. Oğlum nerede kaldı bu çocuk ya? Telefonum getirmedi, bir saat oldu. Bozuldu mu lan telefon? Telefoncu götürürse parasını nasıl vereceğim ben? Kanka al telefonun. Heh, sağ ol. Kanka. Bu ne lan? Telefonun ekranı kırık değildi. Kırmışsın lan. Gel lan buraya. Ee, kanka, kanka vurma kanka. Gel lan buraya. Kanka tamam dur, al parasını. Lütfen vurma bana. Lütfen vurma. Vur. Yeter ki al. Heh, sağ ol.